Merhaba değerli öğrencilerimiz, ben Yunus Öğretmen. Muhammed Ali ile Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün de sizlerle beraber 4. sınıf uzunluk ölçüsü problemleri çözmeye devam ediyoruz. Değerli öğrencilerimiz, çalışmaya başlamadan önce kanalımıza abone olursanız, oynatma listelerimize bakarsanız seviniriz. Değerli öğrencilerimiz, değerli arkadaşlar. Şimdi çalışmamıza başlayalım. Birinci soruyu sizlere okuyorum. Sizler önce çözünüz, daha sonra cevabı kontrol ediniz arkadaşlar. Ayhan'ın adımı 75 santimetredir. Ayhan okuluna 426 adımda gidiyor. Ayhan'ın evi ile okulun arası ne kadardır? Değerli öğrencilerimiz, bir adımı 75 santimmiş, iki adımı 150 santim olur. Böyle böyle devam eder. 426 adımı da 426 çarpı 75 santim olur. Hemen ne yapalım? Şöyle şu ortada olsun. 426 ile 75'i çarpalım. 5 tane 6 30. 30'un sıfırı elde var 3. 2 tane 5 10. 3 daha 13. Elde var 1. 4 tane 5 20. 1 de elde 21. Geldik 7'yi dolaştırmaya değerli öğrencilerimiz. 7 tane 6 42. 42'nin ikisi elde var 4. 7 tane 2 14. 4 daha 18. Elde var 1. 7 tane 4 28. 1 de elde 29. Şimdi bunları topluyorum. Değerli arkadaşlar, değerli öğrencilerimiz. 0 aşağı 3, 2 daha 5, 8, 1 daha 9, 9, 2 daha 11, elde var 1, 2, 1 de elde vardı 3. Değerli arkadaşlar, birimimiz santimetre. Bakalım bizden ne istiyor? Ne kadardır diyor. İstersek böyle kalır. İstersek de bunu metre santimetre olarak ifade edebiliriz. Metre santimetre olarak ifade edelim arkadaşlar. Bunu 100'e böldüğümüzde 319 metre ve 50 santimetre olarak bulunur değerli arkadaşlar. Evet. Şeyimiz bu. Çalışmamız buydu arkadaşlar. Geçelim diğer sorularımıza.
İkinci sorumuza geldik. Değerli öğrencilerimiz, değerli arkadaşlar. Soruyu hemen size okuyorum. Nazlı'nın bir karışının uzunluğu 14 santimetredir. Nazlı masanın boyunu 9 karış olarak ölçmüştür. Masanın boyu kaç metre, kaç santimetredir? Evet. Bir karışının uzunluğu, karış şu arkadaşlar. Şöyle serçe parmağımızla baş parmağımızın arası. Şöyle göstereyim size. Bir karışının uzunluğu değerli öğrencilerimiz 14 santimmiş. 2 karış ne olur? 28. Böyle böyle 9 tane 14 olur arkadaşlar. Yani ne yapacağız yine? 14 ile 9'u çarpıyoruz. Değerli öğrencilerimiz, değerli arkadaşlar. 4 tane 9, 36. Elde var 3. Bir tane 9, 9, 3 daha 12. 126 santimetre olur arkadaşlar. Ama bize ne diyor? Kaç metre, kaç santimetredir diyor. O zaman ne yapacağız bunu? Santime çevireceğiz. Kafadan da yapabiliriz. Birçok öğrenci zaten direkt bunu yapabiliyor. Ama kafadan yapamıyorsanız 126'yı getiriyoruz. 100'e bölüyoruz arkadaşlar. Çünkü 1 metre neydi? 100 santimdi. 1'in içinde 100 yok. 12'nin içinde 100 yok. 126'da 100 bir kere. Bir kere 100, 100. Çıkarıyorum arkadaşlar. 6, 2, 0. Şurası metre. Şurası santimetre. O zaman neymiş masamızın boyu? 1 metre 26 santimetre değerli arkadaşlarımız. Evet, bunu da geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü sorumuzu size okuyorum. İki ağacın boyları toplamı 35 metredir. Büyük ağaç küçük ağacın 4 katı uzunluğundadır. Büyük ağaç kaç metre boyundadır? Evet, kat problemine benzeyen bir uzunluk ölçüsü problemi arkadaşlar. Şöyle iki tane ağacımız var. Şöyle düşünelim. Bir tanesi büyük ağaç, bir tanesi de küçük ağaç olsun. Evet, büyük ağaç bayağı bir uzun. Evet. Şöyle. Büyük ağacın boyu küçük ağacın boyunun 4 katıymış arkadaşlar. Evet. O zaman ne yapalım? Bu tip sorularda hemen bir yazıyoruz. Küçük ağaç Bir de yazıyoruz büyük ağaç arkadaşlar. Evet, yazdım. Küçük ağaca bir isim veriyorum. A diyorum mesela. Büyük ağaçta bunun 4 katı olduğuna göre 4 çarpı A oluyor. Evet. Şimdi bunların toplamı neymiş arkadaşlar? Boylarının toplamı artı küçük ağacın boyuyla büyük ağacın boyu neymiş toplamı? 35. Evet. Buraya kadar çalışmamızı oluşturduk. Şimdi bir toplama yapacağız arkadaşlar. 4 tane A var. Bir tane A da burada var. Ne olur? 5 tane A olur. Yani 5 çarpı A olur. Eşittir 35'e. Şimdi istersem işlemle yaparım. İstersem de zihinden yaparım değerli arkadaşlar. Şöyle bir soru soruyorum. 5'i kaçla çarparsam 35 olur? 7. A'yı buldum. A neydi arkadaşlar? Küçük ağacın boyuydu. 7 metre. Ama bize neyi soruyor? Büyük ağacı soruyor. O da bunun neydi? 4 katıydı. 4 çarpı 7 eşittir 28. Büyük ağacın boyu ne kadarmış arkadaşlar? 28 metredir. Evet. Buldum. Bakalım toplamları da 35 mi? 28'e 7'yi eklersem 35 eder arkadaşlar. Evet, değerli öğrencilerimiz, değerli arkadaşlar, gelelim dördüncü sorumuza. Evet. Dördüncü sorumu yine sizlere okuyorum. Bir yolun kenarında 11 ağaç vardır. Her ağaç arası 2,5 metredir. İlk ağaç ile son ağaç arası kaç metredir? Şimdi şöyle arkadaşlar, 11 tane ağaç varmış. Temsili ağaç şeklinde çizgi çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şimdi her ağaç arası 2,5 metre arkadaşlar. 1 aralık, 2 aralık, 3 aralık, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 aralık var arkadaşlar. Şu 11'e bakıp da direkt 11 ile 2,5'u ne yapmayın? Çarpmayın. Her ağaç arası 2,5'muş arkadaşlar. Yani 2,5 metredir. Bunu ne yapalım biz arkadaşlar? 2,5 metreyi santimetre çevirebilirsiniz. Ya da şöyle yapalım biz. Önce 2 metre ile 10'u çarpalım. Çünkü 10 aralık var. 10 ile 2'yi çarpıyorum arkadaşlar. 2 tane 10, 20 metre. Şimdi bir de buçuğu vardı arkadaşlar. Buçuk da yarım metre demektir. Yani 50 santimetre. 10'la da yine 10'u çarpıyorum arkadaşlar.
0, bir tane 5, 5, 500 santimetre. 500 santimetre de neydi değerli öğrencilerimiz? 5 metreydi. Onu da getirip bu 20 metreye ne yapıyorum? Artı 5 metre eşittir 25 metreymiş arkadaşlar. 11 ağacın arasındaki mesafe. Evet, bunu böyle yapmış olduk. Geçelim 5. sorumuza değerli öğrencilerimiz, değerli arkadaşlarımız. Bir ev hanımı elindeki kumaşın 3'te 2'sini kullandı. Geriye 4 metre kumaş kaldı. Kullanılan kumaş ne kadardır? 3'te 2'sini kullanmış, geriye 4 metre kumaş kalmış. Kullanılan kumaş ne kadardır diyor arkadaşlar. Bu tip sorularda önce kesri yazıyoruz arkadaşlar. 3'te 2 dediğine göre bu 2 bölü 3'tür. Sonra şunu yapıyorum arkadaşlar. Tabi işlemle de yapılır da size kolayını gösteriyorum. 3 tane kutu yapıyorum. Çünkü paydam 3. Şöyle 3 tane kutu yaptım arkadaşlar. Bunun 3'te 2'sini kullanmış. Yani şu iki tanesini kullanmış arkadaşlar. Bir tanesini de kullanmamış. O zaman geriye kalan 4 metreymiş arkadaşlar. Bu 4 metre ise bunlar da ona eşit olmak zorundadır. Bunlar da 4 metredir arkadaşlar. Demek ki toplam 4, 8, 12 metre kumaşı varmış. Şu ikisini kullanmış arkadaşlar. Yani 8 metresini bunu kullandı. Bize kullananı soruyordu zaten. Kullandı. Şu da kaldı. Kaldı. Evet, bunu da böylelikle çözmüş olduk değerli öğrencilerimiz, değerli arkadaşlar. Gelelim 6. sorumuza arkadaşlar. Bir Eskimo köylü 9 kilometre 824 metre yolun çeyreğini gitti. Tabi bu köpekleriyle gitmiştir mutlaka arkadaşlar. Geriye kaç metre yol kalmıştır? Evet. Çeyreğini gitmiş arkadaşlar. Çeyrek nedir? 4'te 1'dir. O zaman biz ne yapacağız? Bu 9 kilometre 824 metreyi 4'e böleceğiz. Ama bölmeden önce direkt metreye çevirelim arkadaşlar. 9 kilometre 824 metre eşittir 9824 metredir. Evet, gideceği yol 9824 metre. Şimdi bunun çeyreğini gittiğine göre çeyrek nedir arkadaşlar? 1 bölü 4'tür. 1 bölü 4'ünü gitmiş. Geriye kaç metre yolu kalmıştır? Bunu iki türlü yapabiliriz arkadaşlar. Birincisi bu sayıyı 4'e bölüp 1 ile çarparak gittiği yolu bulup sonra bundan çıkarırız. İkincisi de 4 bölü 4'ten 1 bölü 4'ü çıkarırız arkadaşlar. Sonra bu sayıyı 4'e bölüp 3 ile çarparız. Bir tanesini tercih edelim. İki yolla da yapılabilir. Birinci yolla bir yapalım arkadaşlar. Önce 1 bölü 4'ünü bulalım. Yani 9824'ü 4'e bölüyorum arkadaşlar. 9'un içinde 4 2 kere. 2 kere 4 8. Tabi basamak tahmini yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu 4000 olsaydı 4'e bölseydim 1000 çıkardı. Dolayısıyla bu 4 basamaklı çıkacak. Ya da 9 4'ten büyük olduğu için 4 basamaklı çıkacak arkadaşlar. 1'i 9'dan 8 çıkarsa 1, 1'in içinde 4 yok. 8'i de indirdim. 18'in içerisinde 4, 4 kere, 4 kere 4, 16. Çıkardım. 2, 0. 2'nin içinde 4 yok. 2'yi de indirdim. 22'de 4, 5 kere. 4 tane 5, 20. Çıkardım. 2 arkadaşlar. 0. 4'ü de indiriyorum. 24'ün içerisinde 4, 6 kere. 6 kere 4, 24. Çıktı 0, çıktı 0. Şimdi değerli arkadaşlar bu bulduğumuz sayıyı payla da çarpmamız gerekiyor. Çarpalım. Temsili olarak çarpıyoruz. Sebebi de el alışkanlığı kazanmak için arkadaşlar. Çünkü yine aynı sonuç çıkacak ama bir tane 6, 6, bir tane 5, 5, bir tane 4, 4, bir tane 2, 2. 2456 metresini ne yapmış arkadaşlar? Gitmiş. Ama bize neyi soruyordu? Geri kalanını. O zaman ne yapıyorum ben? 9824 metreden, zaten bizden de metre istiyor arkadaşlar. Metreden 2456 metreyi, yani gittiği yolu çıkarıyorum arkadaşlar. Evet. 4'ten 6 çıkmaz. Geldim buradan bir onluk aldım. Burada 1 kaldı. Burası 14 oldu. 14'ten 6 çıkarsa 8.
1 kalmıştı. 1'den 5 çıkmaz. Geldim buradan bir yüzlük aldım. Burada 7 kaldı. Burası 11 oldu. 11'den 5 çıkarsa 6. Burada 7 kalmıştı. 7'den 4 çıkarsa 3. Burada da 9 kalmıştı. 9'dan 2 çıkarsa 7. 7368 metre yolu kalmış değerli arkadaşlar bu Eskimo. Evet, gelelim 7. ve son sorumuza değerli öğrencilerimiz, değerli arkadaşlar. Okuyorum size soruyu. 7140 kilometrelik yolun 7'de 3'ünü giden bir bisikletlinin yolun yarısını gitmesi için kaç metre yol gitmesi gerekir? Evet değerli arkadaşlar, sorumuz da bu. Önce bir yolun yarısını bulalım. Yani 7140'ı 2'ye bölelim arkadaşlar. 7140'ı 2'ye bölüyorum. Evet. 7'nin içerisinde 2, 3 kere, 3 kere 2, 6. 7'den 6 çıkarsa 1. 1'in içinde 2 yok. 1'i de indiriyorum. 11'in içerisinde 2, 5 kere. 5 kere 2, 10. 7 2'den büyük olduğu için bu 4 basamaklı çıkacak arkadaşlar. 1'den 0 çıkarsa 1, 1'den 1 çıkarsa 0, 1'in içinde 2 yok. 4'ü de indiriyorum. 14'ün içerisinde 7, 7 kere, 7 kere 2, 14. Çıkardım. 4'ten 4 çıkarsa 0, 1'den 1 çıkarsa 0. Burada 0 kaldı. 0'ı indiriyorum. Buraya da bir 0 atıyorum arkadaşlar. Yolun yarısını buldum. Şimdi de arkadaşlar 7'de 3'ünü bulalım. Hemen 7'de 3 de şudur arkadaşlar. 3 bölü 7'dir. Yani 7140'ı 7'ye bölüp 3 ile çarpacağız. 7140'ı hemen 7'ye bölüyorum arkadaşlar. Yaptığım işlem bu. 7'nin içerisinde 7 bir kere. 1 kere 7 7. 7'den 7 çıkarsa 0. 1'i indirdim. 1'in içinde 7 yok. 4'ü de indirdim. Değerli arkadaşlar bu yine 4 basamaklı çıkacak. 2 tanesini indirince buraya bir 0 atıyorum arkadaşlar. 14'ün içinde 7 2 kere. 2 kere 7 14. 4'ten 4 çıkarsa 0, 1'den 1 çıkarsa 0. 0'ı indiriyorum. Bir tane de buraya atıyorum. 1020 arkadaşlar. Bunu da getirip payımla çarpacağım. Getiriyorum onu da payımla çarpıyorum.
3 ile 3 tane 0 0, 3 tane 2 6, 3 tane 0 0, 3 tane 1 3. 3060 metre yol gitmiş. Ama yolun yarısı neydi arkadaşlar? 3570 idi. O zaman 3570 metreden ben 3060 metreyi çıkarırsam yolun yarısını gitmesi için ne kadar süresi kaldığını ne yapmış olurum arkadaşlar? Bulmuş olurum. 0'dan 0 çıkarsa 0, 7'den 6 çıkarsa 1, 5'ten 0 çıkarsa 5, 3'ten 3 çıkarsa 0. 510 metresi kalmış değerli arkadaşlar yolun yarısını gitmesi için. Değerli arkadaşlar, değerli öğrencilerimiz, bugünlük de çalışmamız bu kadar. Bizlere değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız bizleri de büyütmüş olursunuz arkadaşlar. Videolarımıza mutlaka bakın. Sizin ilginizi çekecek videolar vardır. 1. sınıftan da 5. sınıfa kadar videolarımız var. Şu anda 5. sınıfımız çok az ama diğerleri gerçekten dolu dolu arkadaşlar. Yararlanmanızı rica ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.